Gönül Hanım bir bardak su alabilir miyim?
Tabii. Çorbayı da kapatayım oldu. Zeynep. Az önce Şule Hanım buradaydı.
Burada mıydı?
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Yani nasıl görünüyordu?
Aslına bakarsan iyi görünmüyordu. Paraya ihtiyacı varmış. Geldi ısındı biraz oturdu bir bardak çay içip gitti. Aa, Şule bana Melek buraya uğrarsa falan dedi. Sen Melek'i nasıl aldın?
Çok kötü şeyler oldu Gönül Hanım.
Ne oldu?
O eve gidince Turnayı alıp çıkmak dışında başka çarem yoktu.
Aa, neden?
Alo. Bir ambulans istiyorum, adresi veriyorum şimdi.
Ay Allah'ım. Ay ya çocuğa bir şey olsaydı, ya çocuğa bir şey olsaydı.
Bu ihtimali düşündükçe benim ben de çıldıracak gibi oluyorum.
Ay yavrum. Peki Turna bir şey söyledi mi? Ne olmuş? Nasıl olmuş?
Bir şey söylemedi. Anlatmadı. Ben de sormadım ya. Onca şeye şahit oldu çocuk. Ne bileyim, bilemedim.
Doğru doğru haklısın. İyi yapmışsın aslında. Ah yavrum benim. Ya ne olacak şimdi?
Turna bir daha asla eve geri dönmeyecek. O insanların yanına bir daha asla geri dönemez. İzin veremem, olmaz.
Annesi Şule izin verir mi?
Turnayı da alıp yurt dışına gideceğim.
Yurt dışına mı?
Sahte pasaport işiyle uğraşan birileri varmış. Onlarla bağlantı kurmaya çalışacağım.
Nasıl?
Bilmiyorum. Yani bulacağım bir çaresini, bilmiyorum. Yani tek bildiğim kızım orada ölebilirdi. Olmaz. Bir daha asla böyle bir şeye izin veremem.
Şu pasaport işini ben hallederim. Güven bana.